Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Ya harika bir şeymiş bu jambon.
Tabii ki öyle olacak. Ona verdiğim parayla eskiden bir ay kahvaltı ediyorduk biz.
Ay İhsan, kendimi suçlu hissettim şimdi.
Saçmalama Sevinç. Alt tarafı bildiğin dana eti. Gavurlar bunu biraz daha ince kesmeyi becerebiliyorlar o kadar. Sana ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bu ne kadar ince kesilirse o kadar pahalı.
Mesele ne yediğimiz değil, ne zaman yediğimiz. Saat neredeyse 11 oldu. Biz daha yeni kahvaltı ediyoruz ya. Ayıp.
Ayıp mı? Ne ayıbı? Üstelik bu kahvaltı değil ki. Brunch.
Brunch mu?
Hı? Zenginler keşfetmiş. Kahvaltıyla öğle yemeğini birleştirmişler, adına brunch demişler. Böylece ne kahvaltıya geç kalıyorlar ne de öğle yemeğini bekliyorlar. Görüyorsun değil mi? Uyanık zenginler hayatın tadını çıkarabilmek için daha çok vakitleri kalsın diye iki öğünü tek öğünde hallediyorlar. İşte buna zeka derim.
Biz aynısını Gültepe'de yaparken buna yoksulluk denirdi.
Eminim şu bankacı Nevzat Uzuner de şimdi brunch yapıyordur. Ya Sevinç, geçen gün şoförü gelmişti, ağzını yokladım. Adam sabah kahvaltısında yediği yumurtaları bile yurt dışından getiriyormuş, biliyor musun?
Vallahi isterse her sabah kahvaltı etmeye yurt dışına gitsin. Hiç umurumda değil.
Olmalı. Benim umurumda. İhsan Yıldırım adı Nevzat Uzuner'in hafızasına altın harflerle kazınacak.
Öf İhsan, bıktım artık şu Nevzat Uzuner muhabbetinden. Yeter artık.
Nevzat Uzuner dediğin adam Uzun Bank'ın beyni Sevinç. Ve iş hayatımda bana
çok faydalı olabilir. Ve onunla aynı apartmanda oturuyor olmak tanışmak için harika bir fırsat.
Aa, gördün mü? Sen de benimle aynı fikirdesin.
Peki İhsan, bu Nevzat Uzuner'in seninle tanışmak istemeyebileceği ihtimalini düşündün mü hiç?
Saçmalama Sevinç. Biz hayatımızda yepyeni bir duraktayız. Ve bundan sonraki amaç yeni otobüs geldiğinde hızlı davranıp en rahat yere oturmak. Orası da Nevzat Uzuner'in yanı. Ben bütün bunlarla uğraşırken sen otobüsü ve benim keyfimi kaçırmadan biraz daha jambon verir misin bana lütfen?
Hiçbir şey kaçırdığımı sanmıyorum İhsan. Ama ilk hangi duraktan bindiğimi de unutmamaya çalışıyorum.
Aa. Bak, işte bizim yeni durağımızda eksik olan bir şey daha. Sevinç, sen şu dergideki zenginlerin evlerine baktın mı hiç?
Evet.
Şu resme bak. Mobilyalarla ilgili bir şey dikkatini çekiyor mu?
Üstünde hiç oturulmamış gibi duruyor.
Onu demiyorum. Dikkatli bak. Burada olup da bizde olmayan şey ne?
Ev sahibi.
Ev sahibinde olup da bizde olmayan şey ne?
İki kız çocuğu.
Sevinç, adamın piyanosu var. İşte bizde eksik olan şey piyano. Görüyorsun değil mi? Eve nasıl bambaşka bir hava katmış. Eminim buraya da katacak.
İyi de orası koskoca bir malikane. Burası ise bir apartman dairesi.
Sultanım, sana malikane ile apartman dairesi arasındaki farkı anlatayım mı? Şimdi bir malikanenin salonuna bir piyano koyarsan gözden kaçabilir. Ama buraya koyarsan gelen herkes görür ve bizim ne kadar zengin olduğumuzu hemen anlar. Çok akıllıyım be.
Bunun için piyano almana ne gerek var? Onun yerine banka hesap cüzdanlarını çerçeveletip duvara asıver.
Yok, o sonradan görmelik olur. Fakat sultanım, piyano bu eve çok asil bir hava katacak.
Aa, harika bir parça. Bestecisi kim?
Bilmiyorum, öğreneceğiz.
Günaydın İhsan Bey.
Aa İrfan, ne o, uyku tutmadı galiba.
Yo, bunlar pijama değil ki. Eşofman. Ben jogging yapıyorum. Girebilir miyim içeri?
Önce kontağı kapat.
Buyurun İrfan Bey, durmayın kapıda.
Zaten kapıda duramazdım ki, duramam. Ya koşmanın en ilginç yanı bu işte. Koşmayı kestikten sonra bile birdenbire durmamak lazım. Yani aniden durursanız kasılırsınız.
Ne o, ağırlıkla mı koşuyorsun?
Yok, bu kitap yolda okumak için. İşte bu kadar.
Bir jambonlu sandviç ister misin İrfan Bey?
Ben jambona bayılırım. Biliyor musunuz jambon Fransızca jamb kelimesinden gelir. Bacak anlamındadır. Üstelik Avrupa'da da domuzun arka bacağından elde edilen ete verilen isimdir.
Domuz mu?
Yok sultanım, vallahi dana. Kasap gözümün önünde kesti.
Dana dana. Ot danası. 8 aylık. Biraz sert. Hayvan 2 ay daha yaşasa muhteşem olacakmış.
Senin bilmediğin bir şey var mı?
Ha bakın aklıma geldi. Yorgo Bey ve Feraye Hanım site yöneticilerini protesto etmek için apartman sakinleriyle bir toplantı tertip ediyor. Katılmak ister miydiniz?
Biz hiçbir şey protesto protesto etmiyoruz.
Ama İhsan.
Hayır hayatım, bırak biraz da değişiklik olsun. Zengin züppeler yürürken biz halk çocukları yan gelip yatalım.
İhsan Bey, bildiğim kadarıyla bu protesto bir yürüyüş değil, kokteyl.
Biz buraya yeni taşındık. Öyle her mevzuya balıklama atlayamayız. Hiçbir şeyde protesto etmek istemiyoruz. Bizim bir şikayetimiz yok. Mutluyuz, öyle değil mi Sevinç'ciğim?
Ama İhsan, birbirimize destek olmalıyız.
Acı çekenler birbirine destek olur. Biz hayatın acılı kısmını çoktan geçtik.
Ne yapalım? Sağlık olsun. İhsan Bey, kas ve ses siyah bas soyma.
Buyurun buradan yakın. Ne demek o?
Hacı Songot'un Rusçası. Ha, o da Fransızca'da.
İhsan, adamı en azından dinleyebilirdin.
Yapma Sevinç. Adam 5 dil biliyor. Ya beşini bir araya getirip bir mantıklı cümle kuramıyor. Hatta bazen Türkçe konuştuğu zaman bile ne dediğini anlamıyorum.
Vallahi ben bazen seni anladığımdan daha iyi anlıyorum.
O zaman şunu da anla. Ben yıllarca debelendikten sonra böyle bir daire sahibi oldum ve bunu protesto etmeye hiç niyetim yok.
Ama İhsan...
Ve senin de böyle gördüğün her toplantıya balıklama atlamanı istemiyorum. Bu halinle çok su sıçratırsın sen.
Bana bak İhsan.
Canım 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 canım. Sultanım ya şaka yaptım, şaka yaptım, gel. Gel otur şöyle yanıma. Sevinç'im, burası çok güzel bir daire değil mi?
Tabii öyle.
Şimdi bir de buraya bir piyano gelince.
Sen hala orada mısın?
Tabii oradayım. Her zenginin evinde bir piyano var. Bizde niye yok?
Belki etrafta piyano çalan biri olmadığı içindir.
Ona bakarsan Fransız yazı masamızda var ama kimsenin o masaya oturup Fransızca yazdığı da yok.
Piyanoya ihtiyacımız yok.
Sevinç'im, sultanım. Bak bu işler senin sandığın gibi yürümüyor bu alemde. Önemli olan piyanoyu çalabilmek değil, alabilmek. Onun için yarın sabah ilk iş bir piyano alıyorsun.
Ben ne anlarım piyanodan?
Canım anlayacak bir şey yok ki. Piyanocuya telefon edeceksin, ellerindeki en iyi piyanoyu sipariş edeceksin, o kadar.
Tamam peki ararım. Hatta çalmak için değil, sadece bakmak için aldığımızı söyleyince belki indirim bile yaparlar.
Merhaba canım.
Hoş geldin Feraye.
Hoş bulduk.
İhsan Feraye geldi.
Kaza geliyorum demez.
İhsan, bu ne güzel sürpriz. Tabii evde olmaman daha güzel bir sürpriz olurdu. <laughs> Sevinç'im, tüm apartman sakinlerini bir araya getir.
Protesto edeceksiniz, İrfan yumurtladı. Al bir kaza daha. Ne var?
İzninizle eşimle konuşmak istiyorum. Feraye, dolma kalemimi bulamıyorum.
Tükenmez kalemlerinden birini kullan. Masanda bir sürü var.
Tükenmez kalemle mektup yazılmaz. Onlar not almak içindir. Benim ise çok önemli bir mektup yazmam lazım. Yani dolma kalem kullanmak zorundayım. Ne yaptın dolma kalemimi?
Bilmiyorum. Alışveriş listesini yazmak için almış olabilirim.
Yani sen dolma kalemimle alışveriş listeni mi yazdın?
Kalemle ne yapılır ki? Duvar mı boyanır?
Sen bir dolma kalemin ucunun ne kadar hassas olduğunun farkında mısın? Beceriksiz eller yönetiminde kırılması an meselesidir.
Oo, bir dakika, bir dakika. Keser misiniz şunu? Türk-Yunan savaşını bizim evde başlatmanızı istemiyorum.
Yine mi savaş?
Gerekirse yine savaş. Gitsinler kendi evlerinde başlatsınlar.
Dolma kalemime ne olduğunu öğrenmeden şuradan şuraya gitmem. Feraye, dolma kalemim nerede?
Ne bileyim ya, mutfaktadır herhalde.
Dua et ki bulayım. Yoksa evin altını üstüne getiririm, haberin olsun.
Aa, Yorgo sen saçmalamaya başladın.
Hiç de saçmalamıyorum. Yazmam gereken çok önemli bir mektup var ve ben tam kendimi mektup yazmaya hazır hissediyorum. Senin yüzünden yazamıyorum. Senin bu yaptığın, bu yaptığın...
Korkma korkma, söyle. Zulüm de. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne git. Türkler mektup yazma özgürlüğümüzü kısıtlıyor diye lobi yap.
İhsan neler saçmalıyorsun sen?
Ne yani? Bir mektup yazamadın diye mi bütün bunlar?
Tabii tabii. Kim bilir Türkiye'nin hangi sırlarını ifşa edecekti o mektupta. Şimdi yakayı ele verdin gizli ajan Yorgo Efendi.
İhsan sen iyice oynattın.
Senin bu yaptığın beni çok üzdü. Senden beklemezdim.
Ha, iyi iş be. 500 yıl sayemizde keyif sür, sonra bir kalemini aldık diye yaygara kopar.
İhsan.
Demek bu mektup benden daha önemliydi.
Evet. Çünkü mektup sanaydı. Sana senin için yazdığım son şiiri yollayacaktım.
Niye sen de peşinden gitmiyorsun?
Merak etme. Şu protesto toplantısıyla ilgili fikrinizi öğrenir öğrenmez gideceğim. Gelecek misiniz?
Kesinlikle gelmiyoruz. Hiç işim olmaz.
Ama ancak birlik olursak haklarımızı koruyabiliriz. Sitenin otoparkını ücretli yapacaklarmış. Bu kadar büyük bir saygısızlık düşünebiliyor musunuz?
Sokağa koyarız. Ne olmuş?
Bir de güvenlik meselesi var. Bekçiyi işten çıkaracaklarmış.
Bence çok haklılar. Geçen gün adam o kadar sarhoştu ki ona kapıyı ben göstermek zorunda kaldım.
Bütün hizmetleri kısabildikleri kadar kısıyorlar. O yüzden de binadaki önemli şahsiyetleri bir araya toplamaya çalışıyoruz. Siz, Yılmazlar, Akmanlar, Uzunerler, Göksular.
Uzuner. Uzun bank Uzuner.
Evet, onu da çağırdık. Binadaki sorunlarla ilgili herkesi çağırıyoruz.
Ya biliyor musun, çok haklısın. Gerçekten söylediklerin çok doğru. Bu binanın sorunu çok ve hepsi birbirinden büyük.
İhsan daha demin hiçbir sorun olmadığını söylememiş miydin sen?
Ben sen üzülme diye öyle söyledim hayatım.
Bina sorun kaynıyor. Ve tabii biz yeni taşındığımız için bütün gözler üzerimizde olduğundan toplantı için en uygun yer burası.
Yani toplantının burada yapılmasını mı istiyorsun?
Kesinlikle. El alem kokteyl nasıl verilirmiş görsün. Bedava yemek, bedava içki, yeni alacağımız piyano sayesinde bedava müzik. Ayrıca bununla da kalmayıp size bir kıyak daha yapacağım. Bütün o davetiyeleri bana verin, sonuna bir not ekleyeceğim. Bak göreceksin nasıl herkes koşa koşa gelecek. Nevzat Uzuner dahil.
Kulaklarıma inanamıyorum.
İnan canım, inan.
Ben her zaman söylerim. Başarmak için sorunların içine balıklama atlamaktan korkmayacaksın.
İyi akşamlar. Turgay ve Deniz Şen.
Bay ve bayan Şen.
Hoş geldiniz, buyurun. Yani Menekşe, ne diyeyim ben sana? 2 dakikalığına markete gittim. Koskoca piyanoyu salonun ortasına bırakıp gitmelerine izin vermişsin.
Biliyor musunuz Sevinç Hanım? Ben de zaten kendi kendime evinin orta yerine böyle koskocaman bir piyanosu olmasın ancak bir zırdel ister diye düşündüm. Ama tam geri yollayacakken aklıma kocanız için çalıştığım geldi.
İyi akşamlar.
İrfan Bey!
Efendim. Kusura bakmayın Menekşe Hanım, siz görev başındasınız sanırım. Merhabalar.
Merhaba.
Ben alayım. Yine beceremiyoruz biz.
<laughs> Evet, buyurun.
Teşekkürler.
Ne içerdiniz?
Viski, sek.
Sekersem dökerim.
Hayır, yani bu su susuz anlamında içki sek olsun.
Hadi öyle olsun.
Sevinç Hanım, demek büyük gece geldi çattı ha. Kocanızın bu protesto konusundaki ani fikir değişikliğini hala anlamış değilim. Bu salonda bir şeyler değişmiş. Eşyalar mı farklı acaba? Ah! Ah, pardon. Demek piyano aldınız. Ne kadar büyük.
Söyleyeyim, eve geldiğinde İhsan'ın kafasında yaratacağım şişlik kadar büyük.
Ben şimdi neyin eksik olduğunu anladım. Ludwig!
Ne?
Ludwig, Ludwig! Hemen geliyorum.
İçkisi ne olacak peki?
Benim daha çok ihtiyacım var.
Bay ve Bayan Kasapoğlu.
Merhaba Sevinç.
Kalimera komşu.
Buyurun içeri geçin. Geçebilirseniz.
Merhaba.
Herkese iyi akşamlar. Aman tanrım. Feraye. Şu piyanonun büyüklüğüne bak. Biraz sıkışsalar orkestranın geri kalanı üstüne sığar.
Hani müzik ruhun gıdasıdır derler ya. Bizim İhsan bir seferinde bütün kış erzağını alıverelim dedi.
İhsan'ın piyano çaldığını bilmiyordum.
Çalmıyor zaten. Ama Nevzat Uzuner'in müzik tutkusunu duyar duymaz bir piyanist tutmaya karar verdi. Ancak piyanist grip olduğu için gelemiyor. Siz çalabilir misiniz?
Maalesef. Anlaşılan İhsan tüm apartman sakinleri adına mücadele etmeye kararlı. Bu davetiyenin altına eklediği not bir hayli ciddi.
Evet, koridordaki boyaların döküldüğünü fark etmemiştik.
Binada hamam böceği olduğunu da.
Fark edemezsiniz çünkü binada ne dökülen boya var ne de hamam böceği var.
<laughs> Desene İhsan uçtu.
Daha değil ama yakında ben uçuracağım.
Bizim apartmanda bir hamam böcekleri var. Görseniz inanamazsınız. Öyle kocaman. Bir tanesini öldürmek için iki ayakla birden basıyorsunuz. Öyle cork diye. Niye beğenmediniz mi?
Nedense birden iştahım kaçtı.
Herkese merhaba. Anne bak yolda gelirken kiminle karşılaştım? Babaannem.
Ay, hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk Sevinç.
Vay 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 vay. Babam en sonunda piyanosuna kavuşmuş ha. Anne, bunun daha büyüğü yok muymuş?
Aşağıda şans eseri Başar'a rastlamamış olsaydım evde bir parti veriyor olduğunuzdan haberim olmayacaktı. Herhalde benim davetiyem postada kayboldu. Her zamanki gibi.
Bu bir parti değil, apartman toplantısı anneciğim.
Yapabileceğim bir şey var mı anne?
Yanında bir balta var mı?
Ne güzel bir piyano değil mi? Bunu böyle her gün her gün silip cilalamak senin için ne kadar eğlenceli olacak, öyle değil mi Sevinç'ciğim? <laughs>
Ben bakıyorum. Ay. Geldim. Bakıyorum şimdi.
Korkmayın benim. Ve İşte sonunda yuvamıza kavuştuk.
İrfan Bey. Arkadaşınız mı?
Hayır efendim, ne münasebet. Ludwig van Beethoven. Doğum 1770 Bonn, ölüm 1827 Viyana.
O kadar mı?
Bir adam öldü.
Bu artık sizin Sevinç Hanım. Nasıl? Çok hoş, öyle değil mi?
İrfan Bey zahmet etmişsiniz. Hiç gerek yoktu.
Biliyorum yoktu. Ama ben yine de yaptım. Nasıl? Ne kadar güzel, öyle değil mi? Canlı gibi. Fısıldamanıza gerek yok. Biliyorsunuz kendisi sağırdır.
İyi akşamlar. Ahmet Hülya Göksu.
Bay ve Bayan Göksu Sevinç Hanım.
Hoş geldiniz, buyurun.
İyi akşamlar. Hüseyin Suna Akman.
Bay ve Bayan Akman.
Duydum Menekşe, hoş geldiniz, buyurun.
Bekleyin bir dakika. Bay İhsan Yıldırım.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Nerede kaldın İhsan? Saatlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum.
Trafiğe yakalandım. Nevzat Uzuner geldi mi?
Hayır ama geri kalan hepsi geldi.
Aman aman güzel. Onu ilk karşılayan ben olmalıyım.
Hı-hı.
Bu ne be? Ben bu kadar büyük bir şeyi en son orduda görmüştüm. İçinden 15 tane asker çıkmıştı.
Aynen senin söylediğini yaptım İhsan.
Nevzat Uzuner bunu görünce ne düşünecek şimdi? Neyse, belki de müzik adamın aklını alır. Piyanist nerede?
Hasta yatağında.
Ne? Bu ne be?
Kanepe.
İstemez.
Yapacak bir şey yok İhsan. Hadi git misafirlerle ilgilen. Hadi dolaş biraz.
Dolaşma.
Hı?
Ne dolaşması be? Burada ayakta duracak yer yok.
Selam İhsan. Bay ve Bayan Şen'le tanışmış mıydın?
Merhaba.
Merhaba İhsan Bey.
Merhaba. Merhaba.
Bu protesto hareketinin öncülüğünü yapıyor olmanızdan mutluluk duyduk. Öyle değil mi canım?
Kesinlikle.
Sizdeki bu militan ruhu...
Sen kime militan diyorsun be? İş adamıyım ben. Nereme militana benzettin sen benim?
İhsan Bey, müsaadenizle sizi Ludwig'le tanıştırayım.
Merhaba Ludwig Bey. Sen de bana militan demeye kalkma sakın.
Sen de bana bir daha Ludwig deme. Benim adım Hüseyin.
Nevzat Uzuner.
Ben bakarım.
Pardon. Hayır, hayır ben bakarım. Anneciğim pardon. Sen de kimsin?
Akif Ateş, taburenizi getirdim.
Neyimizi?
Tabure, oturmak için. <laughs> Piyanoyu getirirlerken tabureyi yüklemeyi unutmuşlar.
Bu piyanoyu sen mi getirdin?
Evet.
Ne kadar büyük olduğunu fark etmedin mi?
Ettim.
Öyleyse niye geri götürmedin?
Geri götürmek için çok büyüktü. Bu boydaki piyanolar sadece getirmek içindir.
Sen kafamı buluyorsun benimle. Benim istikbalimle oynuyorsun be.
Ne diye bağırıyorsunuz beyefendi?
Ben bağırmıyorum, ses tonum böyle. Sen gelsene benimle. Geç şöyle içeri. Nereye gidiyoruz? Geç. Bu konuyu daha sakin konuşabileceğimiz bir yere. Pardon, yürü, yürü. Geç içeri, geç içeri. Yürü. Geç şöyle. Bana bak. O Allah'ın cezası piyano benim partimin içine ediyor. Onu derhal geri götüreceksin.
Delirdin mi sen? Ben tek başıma taşıyamam.
Bal gibi taşırsın. Bu ne bu? Bira göbeği mi?
Bana bak, sırf sana iyilik olsun diye tabureni getirdim.
İyilik mi? Sen kim oluyorsun da bana iyilik yapıyorsun be? Turşu.
Bana turşu diyemezsin. Hıyar turşusu.
Bal gibi derim. Salak nakliyeci.
Salak mı? Boyun ölçüsünü almadan piyano siparişi veren ben değilim herhalde.
Sen kapı Nevzat Uzuner. Ben bakarım.
Ben bakarım.
Ben bakarım.
Ben bakarım.
Pardon. Ben bakarım.
Ben bakarım.
Pardon. Pardon.
Ben bakarım.
Hayır, ben bakacağım. Nevzat Bey hoş geldiniz.
İhsan Bey.
<laughs> Evet, ta kendisi. Ama siz kısaca bana İhsan diyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de bana Altan Bey diyebilirsiniz.
Neden? Siz Nevzat Bey değil misiniz?
Hayır hayır, ben Nevzat Bey'i temsilen buradayım.
Öyle mi?
Evet.
Kendisi ne zaman gelecek?
Maalesef gelemeyecek İhsan Bey. Ayrıca kendisi size selamlarını iletmemi istediler.
Anladım. Peki buyurun. <clears throat> Bunlar diğer sakinler, ailem, eşim Sevinç.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vay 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 vay. Bakıyorum gerçek bir müzik seversiniz İhsan Bey.
Tabii. Tıpkı Nevzat Bey gibi.
İhsan Bey bir şeyler çalsanıza.
Ya. Evet. Yani çok isterdim ama piyano bozuk.
Aa, değil efendim, değil.
Bozuk.
Değil efendim.
Bozuk. Evet bozuk.
Hayır değil. Değil. Bakın. <laughs>
Sizinle daha önce karşılaşmış mıydık acaba?
Hayır, hiç sanmıyorum. Kendisi bu apartmanda oturmuyor. Piyano hamalı.
Ay Işığı kulübünde olsa gerek.
Aa, evet evet tabii Ay Işığı. Çok güzel. Siz Akif Ateş'siniz. İnanın ben ve eşim size hayranız üstad.
Ah, teşekkür ederim, sağ olun.
Niye piyano taşıyorsunuz ki?
Bir piyano dükkanı olan arkadaşıma yardım ediyorum da.
Ha, anladım. Acaba mümkünse önümüzdeki hafta cumartesi akşamı Nevzat Bey'in vereceği bir partide çalmanız mümkün mü acaba? Dolgun bir ücret karşılığı tabii.
Ah, seve seve efendim.
Teşekkür ederim. Buyurun kartım. Arkasına menajerinizin adını ve telefonunu yazarsanız mutlu olurum.
Nevzat Bey'e söz etmeyi unutma. Seni ben keşfettim. <laughs> Hadi bakayım.
Şimdi anladığım kadarıyla bu toplantının sorumlusu sizsiniz.
Evet, benim.
Ve de bu mektubu siz yolladınız.
Sayılmaz ama sonundaki not benim. Bu beceriksiz site yöneticilerine karşı bir savaş açtık ve mutlaka kazanacağız değil mi arkadaşlar? Evet.
Tabii tabii.
Bu durumda Nevzat Bey bu mektubu size okumamı istedi.
Bak görüyor musunuz? Harika. Dinleyin. Beyler herkes dinlesin lütfen. Evet.
Sayın İhsan Yıldırım, bilindiği üzere binanızın dahil olduğu site Kintaş Holding tarafından yapılmış olup halen aynı holding tarafından işletilmektedir.
Buyurun benim.
Söz konusu holdingin aynı zamanda Uzun Bank'ın da sahip olduğunu ve benim de bu şirketin genel müdürü ve bu nedenle aynı zamanda sitenin yönetim kurulu başkanı olduğumu göz önünde bulundurursak böyle bir protesto toplantısına katılmamın mümkün olmadığı ortadadır.
Bir dakika, bir dakika. Nevzat Bey yönetim kurulu başkanı mı?
Yani Nevzat Bey bu sitenin yöneticisi mi oluyor?
Ya. Daha da ötesi sitemize yeni katılmış olmanıza rağmen binanın yönetimine anlamsız suçlamalarda bulunarak ortalığı ayağa kaldırmanız beni son derece üzmüştür. Ve Sayın Yıldırım, bu tavrınız devam ederse hakkınızda yasal işleme başlayacağımızı bildirmek isterim. İmza Nevzat Uzuner. Çok teşekkür ederim Akif Bey. Sizinle tanışmak benim için büyük mutluluk oldu.
Benim için de efendim.
İyi geceler.
İşte istediğin oldu. İhsan Yıldırım ismi Nevzat Uzuner'in hafızasına altın harflerle kazındı. Artık kesinlikle unutamayacak.
Boş boş ne bakıyorsun be? Bir şeyler çalsana.